Merhaba arkadaşlar, bugün Plants and Zombies oyununun ikinci oyunun birinci bölümündeyiz.
Merhabalar. Ben de varım.
Evet, Ali Akif'le birlikte oynuyoruz arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Evet, ne yapıyorsun oğlum şu anda?
Şunu çıkartayım birden başlayacağımız için. Ama böyle alamıyormuşum.
Evet. Ne oluyor peki?
O yüzden bazılarını almam lazım.
Ha, listeye mi almamız gerekiyor?
Bak başlayamıyorum yoksa.
Nasıl yapacağız?
Ee, bunları almam lazım mecbur.
Tamam, al bakalım. Güneş al istersen. Çiçek.
Kil güneş.
O ne?
Bu merak.
Bumerang. Ha, evet. Alttaki de buz mu?
Evet.
Buzlu lahanam. Başka ne alacaksın?
Şunu. Heh, şunu alayım.
O ne yapıyor?
Dövüyor.
Boksör marul. Hadi başla bakalım. Hazır, başla. Hadi süremiz başladı. Zombilerin gelmesine. Hemen geldiler. Çok hızlı geldiler. Bir tane lahana koydu Ali Akif. Evet oğlum, bakalım yenebilecek misin zombileri? Evimize girmesinler. Kendini mi yedi o?
Hı, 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 hı,
Oraya da bir şey koy istersen. İki yol boş. Oraya boksörle marulu koydu Akif. Oo, büyük dalga geldi Akif. Bir şeyler koy yollara. Bak boş kaldı. Evet. Şapkalısı da gelmiş. Bayağı zor. Bu merak bayağı iyiymiş bu arada. Arkasındakine de vuruyor. Onu yenebilecek mi? Boksör. Vay be, çok hızlı. Aa, ne yaptın öyle? Üstüne tıklayınca diğerlerine vurdu. Diğer yoldakilere.
Bak sana bir şey göstereyim.
Göster bakalım.
Boom!
Aa, besledin mi onu?
Evet, ona verip bak buradan veriyorsun birisine, özel saldırısını yapıyor.
Besleyince güçlü saldırı mı yapıyor? Hmm, anladım. Bitti mi birinci bölüm? Hey, kazandık. Bu ne?
Sandık.
Sandık mı açacağız şimdi? Aa, paralar da geldi.
Hı, böyle sandıkları.
Gümüş paralar.
Boss çok zor ama.
Öyle mi?
Hı?
Evet arkadaşlar, ikinci bölüme başlıyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Dın, dın.
Dın, dın.
Hemen başlayalım. Lahanalarımız zaten dizili. Cevizlerimiz var. Yapmamız gerekiyor. Mayınlar da mı var yolda?
Ben hiçbir ben hiçbirisini koymadım. Kendi veriyor.
Kendi mi veriyor? Biz ekleme mi yapabiliyoruz? Daha koyabilirsin bu arada. Bak çok
Patladı.
paramızı harca istersen birazcık.
Harcayacağım. Harcıyorum zaten, görmüyor musun?
Oo, zombilere bak nasıl hemen yerin altından çıkıyorlar. Çok da güçlüler. Şapkalılar falan da var aralarında. Çok da kalabalıklar. Hızlı hızlı yenmemiz lazım. Çabuk çabuk oğlum.
Ya gerek yok.
Koy bir şeyler.
Cevizler var.
altı yüz altı yüz paramız var bak. altı yüz paramızı harcaman lazım.
altı yüz parayı. Ha, şurada da paramız var.
Yok onu demiyorum ben. Güneş şeylerini.
Şunu yapacağım.
Yap bakalım.
Bum.
Boom, of. Hepsine birden vurdu yalnız.
Hepsine birden vuruyor zaten. Aman be.
Dondurdun mu hepsini?
Yavaşlattım.
Hepsi yavaşladı.
Hı hı. Ay şurada ceviz yok. Hemen koyayım.
Eyvah eyvah. Hemen koy.
Hı.
Evet iyi oldu. Bak orada iki tane. Orası çok güçlü Akif. Bir şeyler daha koy oraya.
Bunlar bunlar yenildi mi bitiyor.
Bak görüyor musun orayı? Çok lahanaya geliyorlar. Bak hepsi birden. Dört tane birden geliyorlar. Mayın koy istersen.
Koyacak bir şey yok.
Mayın koy mayın.
Mayın hızlı olmuyor birazcık. Ha şunlarla halledeyim. Bak birisi geldi.
Elektrikle mi cızbız mı yaptın?
Cızbız. Cızbız köfte.
Cızbız Osman oldu.
Yeme. Yeme.
Eyvah eyvah.
Terlik terlik terlik.
Cızbız oldu.
Terlikle vurdum onu.
Neyse ki yendik. Zor da olsa.
dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli hmm, güneş enerjimiz var.
Aslında terliğimiz olmadığı için yıldırım çaktırdım kafasına.
Vay. Evet arkadaşlar üçüncü bölüme başlıyoruz. Evet oğlum hangilerini seçeceksin? Seç bakalım. Boksör marul. iki tane güneş. O ne?
Ekstra seçiyorum.
Kaktüs mü? Bumerang.
Ama ben aslında sadece bunları kullanacağım.
Bezelye fırlatan. Ve buz lahana. Hadi bakalım başlayalım. Hemen yerleştir.
Ben bunları istemiyorum ama.
Hangilerini istemiyorsun?
Bunları. Kendi koyduklarını.
Olsun. Şimdilik idare et. Kürek var. Sonra kazarsın olmaz. Niye çektin ki? Daha sonra yapsaydın.
Aa.
Bu her yere vuruyor mu şimdi lahana? Yok, vurmuyor. Sadece o çizgidekine vuruyor.
Özel gücümü kullandığım zaman.
O zaman bir şeyler yerleştir yoksa güneşin gidiyor. İkili güneş gidiyor. Az kaldı. Şu boksör Marul da çok iyiymiş. Oo, Akif en alttan kim geliyor?
Ama oğlum.
Akif en alttan geleni gördün mü?
Gördüm güneş çekiyor. Ah. Hmm.
Oo, çok iyi.
Dondunuz ne oldu?
Ne oldu dondunuz? Hadi bakayım. Vay vay vay, boksörüme bak sen be. Mezarları, mezar taşlarını falan da kırıyor.
Arkaya vuruyor.
Güneş çalan geldi Akif.
Güneş sana. Yetişin, hırsız geldi. Yetiş.
Yetişin hırsız, güneşlerimizi çalıyorlar.
Hmm.
Güneş al Akif. Aldı.
Bak ölürken dondu.
Ha, bitti mi?
Ölürken dondu bak.
Ha, yok, bitmedi.
Bak bak.
Ha, gördüm. <laughs> Yeni öldü daha. Oo, kırmızı güneş.
Nasıl?
Kırmızı güneş çekiyor. Boksörlere bak be, çok iyi.
İkili.
Lahana koy istersen lahana.
Pupu. Bak ikili atıyor bu.
Aa, bu la, ikili evet. Lahana koy istersen bir tane de üst yola. Gerçi bu son dalga galiba. Bundan sonra bitecek.
Evet bu son dalga. Sen, yani takviye.
Şey var. Bitkiyi güçlendirebilirsin. Vay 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 vay.
Hepsi öldü. Bak yine donurken öldü.
<laughs> Çok iyi. Evet dostlar.
Aa bu da geliyor. Kalmış demek.
Demek ki varmış evet. Arkadan bir iki, bir iki tane daha geliyor. Onları da yenelim.
Yine öldü.
Güneşleri topla babacığım.
Yine donarken öldü. Gerek yok. Halleder.
Değil mi? Doğru diyorsun. Bu bölümü de geçtik galiba.
Zaten kendisi veriyor.
Üçüncü gün.
Bak şimdi kendisi veriyor.
Evet dostlar, bu da böyle bir oyundu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz dostlar. Hoşça kalın.